Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Kalplerin Keşfi on yedinci bölüm Emanet ve Tövbe. Şöyle devam ediyor. Emanetin kaybolması, emanet ve sorumlu sahibi insanların azalması hakkında şunları anlatıyor. Nitekim şairin biri şöyle demiştir. İnsan bir şey yapmak ister isterken kime güvensin? İnsan bir şey yapmak isterken kime güvensin? Mert ve soyluları nerede dost bulabilsin? Çok azı hariç bu insanlar ölmüştür. Vücutları elbiseli birer kurttur. Diğer bir şair de aynı konuda emanet kaybolması konusunda şöyle demiştir. Yok artık kaybedi, kaybedildikleri zaman haklarına haklarında denenler. Yok artık kaybedildikleri zaman haklarında denenler. Keşke beldeler ve üzerindekiler yerin dibine geçseydi de o ölmeseydi diyerek emanet duygusunun kaybolmasını böyle anlatmış diyor. Evet, emanet ve tövbe konusunda başka bir sohbette buluşma umuduyla.